Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasında bencil. Yüreğinde sağlam sevdiğim. Kalbime gömdüm sözlerimi. Ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığı o an. Elimi nereye koyacağımı bilemediğim, şaşırdığım o an işte. Aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim. Ellerim boşlukta, ben darda kaldım. Ellerim buz gibi, ben harda kaldım. Bir senfoni vardı kulağımda çalınan. Bitti artık hepsi. Bitti. Köşeme çekildim. Hani hep kaldığım köşeme. Bakış açım belli oldu yine. Geride kalan, ardından bakan gidenlerin. Bir meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım her esişimde, yollara küfrettim her gidişinde. Demiştim sana hatırlarsan, önemli olan zamana bırakmak değil, zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana geçen o zamanların unutulmaz sancısı kalır. Unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim eğer bensem, söyle bana kimden gittim. Sen de yoktum zaten ben. Ben yine benden gittim. Ben yine bende bittim.